Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi söz <laughs> vermiş olduğum Eylül favorileri videosuyla sizlerleyim. Yani kendi kendime söz veriyorum, size de veriyorum ama asıl kendi kendime söz veriyorum. Bundan sonra her ay çekeceğim diye. Tamam, geçen ay çekebildiğim yaz favorilerim, bu ayda Eylül favorilerimle devam ediyorum. Bakalım bu istikrar nereye kadar devam edecek. Dolu dolu bir video hazırladım. Ee, bunların muhtemelen bir kısmını yine elemek zorunda kalabilirim. Çünkü ya çok kolay beğeniyorum <laughs> ya da çok fazla ürün var, bilmiyorum. Her şeyden kısa kısa hızlıca bahsetmek isteyeceğim ama hakikaten en sevdiğim, gerçekten sevdiğim, bayıldığım şeyleri göstereceğim size. İlk başta bunu göstermek istiyorum. Bu aslında e, dört gün falan oldu bana geleli Flormar'dan bir paket geldi. İçerisinden iki tane ürünü çok sevdim. O ikiden bir tanesi Flormar'ın Silk Matte Liquid Lipstick'i sıfır beş Autumn Timber. Bu renge bayıldım. Benim bu renklerle ilgili takıntım nedir bilmiyorum ama yıllardır rujda en sevdiğim renkler bu tonlar. Peki bu tonun adı ne? Old Rose mu desem, e, gül kurusu diyebilirim belki. Ben bunlarla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Bu rengi bu kadar çok sevmemin sebebi Lime Crime'ın Riot'una benzemesi. Lime Crime'ın Riot'u benim en sevdiğim, bu yılın favori rujuydu fakat onu kaybetmiştim. E, hemen Amerika'dan yeni bir tanesini sipariş verdim. O bu hafta geldi. Bu da ondan hemen bir ya da iki gün sonra geldi. Çok benziyorlar. Tabii ki ton farklılıkları var ama bayıldım. Lime Crime kadar kalıcı olmasa da e, bence daha iyi. Çünkü dudakları kurutmuyor. E, yemek yediğiniz zaman orta kısımlardan birazcık çıkabiliyor. Flormar'ın Silk Matte Blush allığı. E, hangi rengi bu? Pure Peach. Tam bir şeftali. Mükemmel. Fırçayı önce normalde batırdım her allığıma sürdüğüm gibi. Yanağıma bir sürdüm, çok yoğun renk verdi. Mükemmel bir şeftali. Şu an yanaklarımda o var ama birazcık e, az sürmeye çalıştım. Ama ona rağmen çok yoğun renk verdi. Kokusu da, rengi de, dokusu da bir harika. Son zamanlarda kullandığım en güzel allık rengi diyebilirim. Bir diğer favorim Revlon'dan aslında bu ay iki ya da üç tane <laughs> ne ikisi üçü. Gerçekten çok fazla favorim vardı. E, hepsini anlatmayacağım. Burada enlerini eledim. Bir tanesi highlighter e, paleti. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane renk var içerisinde. İsterseniz tek tek alıp uygulayabildiğiniz gibi hepsini birden e, fırçanızı alıp sürebiliyorsunuz. Ben hepsini birden alıp kullandığımda şöyle yan deneyeyim, ışığı alayım. E, renk bu. Umarım yansıyordur ekrana. Karşımda çok fazla ışık olduğu için ve <laughs> dedi, yani yüzüm sadece kemiklerim şöyle döndüğüm zaman gözüktüğü için pek belli olmayabiliyor ama gün ışığında da akşamda mükemmel, özellikle düşük ışıkta muhteşem gözüküyor. Gelelim yine yılın ojesine. Bu yıl en bayıldığım, en çok sevdiğim renk bu oldu. Mürdüm rengi. Özellikle tek kat sürdüm bunu şu anda sizde daha iyi gözüksün diye. Çünkü iki kat sürdüğüm zaman birazcık daha koyu olduğu için ve siyah yakın olduğu için normalde iki katta daha iyi belli eder ojeler rengini ama hani bunun mürdümlüğü belli olmuyor diye. Çok güzel bir renk. Son videolarımda belki yani Birkaç tanesinde kesinlikle vardı eminim zaten. Revlon'un Color Stay Gel Envy, ım, nesi bu? High Roller dört yüz elli numaralı rengi. Aslında bu normalde üzerine şu top coat'la kullanılıyor. Yani bunu sürdüğünüz zaman işte daha parlak ve daha uzun süre kalıcı oluyor. Top coat gerçekten çok iyi parlaklık veriyor. Aynı zamanda da kalıcılık sağlıyor. Ben de yedi günün sonunda elimde bolca suya girdiği halde sol, e, tırnaklarımın ucu çok hafif beyazlamıştı. Sağ, yani en çok kullandığım elim ise parmak uçlarımda, e, bayağı yani evet artık yenilenmesi gerekiyor <laughs> diye uçları gitmişti. Diğer bir favorim Smashbox'tan, benim çok fazla favorim olacak belli. Bu favorilerimden bir tanesi Smashbox'ın bu üçlü kontür kiti. Ee, Step by Step Contour Stick Trio. Kontür, bronz ve highlight kalemi var içinde üç tane. O kadar yumuşak ki yapıları inanamazsınız. Bu bronzer olanı şöyle dokunduğum anda yağ gibi kayıyor. Dolayısıyla da dağıtmak da inanılmaz kolay. Koyu renk gibi gözükmelerine rağmen müthiş doğal bir bitiş veriyor. Şu anda elimde nasıl yok olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Bir kontür, bir bronzer, bir de highlighter için üç tane kalem. İçinden hangi yüz tipine nasıl kontür yapmanız gerektiğiyle ilgili de bir tane, e, katalog çıkıyor. Yüz tipinize bakıp çok kolay bir şekilde kontürünüzü, bronzerınızı, aydınlatıcınızı uygulayabilirsiniz. Diğer bir favorim Watsons'ın Non-Woven Facial Pamuk değil bu. Pamuk bezi. <laughs> Ne diyeyim? Bu kutunun içerisinde şöyle bir sürü disk var. yüz seksen parça. Tam yüz seksen parça. Ne bu peki? Alıyorum bir tane. Bir taneyi böyle ayırıyorum. Ayırması biraz sıkıntı çünkü çok ince olduğu için bu diskler yapışıyor birbirine. Bunlar pamuk değil. Ee, şey gibi düşünün. Makyaj temizleme mendillerinin kuru hali gibi düşünün. Yani, e, dolayısıyla pamuktan yapılsa da sıkıştırılmış bez şeklinde. Tonik uygulamada, işte makyajınızı temizlemede, ojenizi temizlemede her amaçla kullanabiliyorsunuz ve en güzeli işte pamuk gibi tüycük bırakmıyor. Muhteşem ve de çok fazla ürün var içerisinde. Asla bitmiyor. Bundan sonra pamuk yerine bol bol bunu tercih edeceğim gibi gözüküyor. Diğer bir ürün, içinde son bir tane kaldı. Yine Watsons'larda satılan Beauty Formula'nın bu kömür maskeleri çok moda son zamanlarda. E, bende de var bir tane Japon, e, siyah maskesi. Hatta bir tane do it yourself videosu çekmek istedi-, istiyordum ama bizde aktif karbon satılmıyor. E, bulamadım eczanelerde. Amazon'dan falan da getirtmek istemedim. Çünkü kolayca sahip olabileceğiniz bir şey olmadığı için, e, hemen pratik yapabileceğiniz bir şey olmadığı için yapmamayı uygun gördüm. E, Derin temizleyici burun maskesi muhteşem. Burnunuzu, her, bütün burun maskeleri gibi burnunuzu ıslatıyorsunuz, üzerine bunu yapıştırıyorsunuz. on on beş dakika bekliyorsunuz. Daha fazla kurutmayı beklemeyin çünkü ne kadar çok kurursa o kadar, e, sökerken canınız yanar. Tabii ıslakken sök-, sökerseniz de hiçbir işe yaramaz. O yüzden kurumasını bekleyin ve on on beş dakika sonra çıkarın. E, inanılmaz güzel temizliyor. Bunu yapmaya başladığımdan beri elim sürekli burnun üzerinde tırtık tırtık olduğu anda, e, hemen onu yapıştırıyorum. Diğer bir favorim Mom's Granola. Mom's olduğunu şu anda <laughs> görüyorum markasının. Ben ciddi anlamda takıntılı bir şekilde granola yemeye başladım. E, buna birisi bir dur demeli. E, canım sıkıldığında granola yiyorum. Sütle karıştırıyorum. Çünkü sağlıklı diyorum bir taraftan. Bir taraftan da benim şeker ihtiyacımı ve o atıştırma ihtiyacımı, e, bastırıyor. Ben bunları Getir'den söylüyorum. Getir application'dan. Getir application'ı bilmeyenler için söyleyeyim. Telefonunuzu indiriyorsunuz. Evinize yakın, e, size hangi arabanın olduğunu gösteriyor. O arabanın içerisinde ürünler var. Onların içerisinden seçiyorsunuz. Abur cuburlardan bana şunları getir diye. E, bir taksi gibi kapınıza getiriyor. İşte günlük limiti gündüz alırsanız on beş liraya kadar alışveriş, yani sipariş sepetinize bir şey eklemeniz gerekiyor. Akşam alırsanız eğer altıdan sonra galiba yirmi liralık ürün almanız gerekiyor. Ben bunu nasıl tüketiyorum? Bunu direkt koyuyorum. İçerisine işte taze muz koyuyorum. Hangi meyve varsa o anda taze. Onları içerisine dolduruyorum ve de süt koyuyorum. Muhteşem oluyor. Özellikle kahvaltı için harika oluyor. Hemen yeni bir saç ürünü, sonra bir oyun bir de dizi anlatayım bitsin. Bir tane daha çok beğendiğim ama sonucunu tam daha fazla merak ettiğim, önümüzdeki ayki favorilerime gireceği şimdiden belli olan ama sır olarak kalsın bir ürün daha var. Ee, onu da anlatacağım bir sonraki favoriler videosunda. Saçım benim bir ay içerisinde iki kere, e, açılma işlemi görüldü. Çünkü ilk başta geçici boyayla boyadım, aktı ama o yeşil renk içinde kalıyor. Tamamen akmıyor. Yarı kalıcı boyalar diye geçiyor bunlar. E, tamamen akıyor gibi yazsa da broşürün içerisinde akmıyor. Akmadı yani. Kaldı o yeşil içerisinde. Dolayısıyla onu akıtmak zorunda kaldık. Oreal'le açtık. Olaplex'le açtık. Olaplex nedir? Olaplex, e, saçınızı yıpratmadan açtığını iddia eden bir ürün. Fakat yanlış uygulandığında ya da olmayacak bir saçı açmaya çalıştığınızda, e, o da yakabilir. Yani saçın yanmaması gibi bir şey Olaplex'te yaptım ama yanmayacak diye bir şey söz konusu değil. Fakat şu ana kadar kullanılan açıcıların içerisinde benim de bildiğim kadarıyla en güvenilir açma yöntemi. Ama onun öncesinde ne yaptı Selim? Bu arada kuaförüm, e, yıllardır gidiyorum. yedi sene falan oldu galiba. Selim'e çok uzun zamandır gidiyorum. Mia Kuaför Sahra Cedid'de, Göztepe'de, Merdivenköy'de. E, çok güvendiğim birisi. Dürüst insana bayılıyorum. Bu olursa olur diyor. İşte şu kadarsa bu kadar diyor. Hani bu, bunu alma, bu ürün pahalı, sana gerek yok falan diyor. O yüzden hakikaten herkese aynı şekilde benim Selim'e bağlanma sebebim de buydu. Selim saçımı Olaplex'le açtı. Önce bakım yaptı. Olaplex'in özel bir bakımını yaptı. Sonrasında onu açtı. Ve de bana bunu vermişti. Bunu bir önceki ilk açma işleminde vermişti. Bu mucizevi bir şey dedi. Bunu mutlaka kullan dedi. Hair Perfector No üç diye bir bakım ürünü. Bunu saçın kökünden ucuna havluyla suya alınmış saça veya da kuru saça uyguluyorsunuz dipten uca. on beş yirmi dakika bekletiyorsunuz. Saçlarınız ipek gibi oluyor ve Bence benim saçımın yıpranmamasının en büyük nedenlerinden bir tanesi ilk açma işleminden biridir. Bunu kullanmam. Ve saçımın benim ikinci açmada uçları dahi kırılmadı. İnternetten de satın alabilirsiniz. İnternette satan siteler var ama kuaförünüzden de satın alabilirsiniz. Ay Allah'ım ne çok ürün var ki. Ay gerçekten kendime inanamıyorum. Diyorum ki bunları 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 anlatayım. Ay bir dahaki ay bu kadar fazla koymayayım diyorum. Yine olmuyor yani ve yine bir sürü şey anlatamadım. dört sezonluk bir dizi. Deliler gibi izledik. İnanılmaz bir kafası var. Çok eğlenceli. Ee, çok eski bir dizi. iki bin altı mı iki bin üç yapımı mı ne? Biz genelde Emre ile bitmiş dizileri baştan oturuyoruz. Bitmiş dizileri. Ay, ay sezon sezon ne olacak diye beklememek için öyle izliyoruz. Arrested Development diye bir dizi. Bir tane zavallı çocuk var. Genç bir adam var, iş adamı. Ailesindeki herkes manyak. Hepsi parayla kafayı bozmuş ama hepsi manyak. Komedi dizisi. Gerçekten çok eğlenceli. Bir bölüm sanki böyle bir buçuk saat sürüyormuş gibi. Yani bir bölümün içerisinde o kadar çok şey oluyor ki yirmi dakikalık bölümler. Zaman nasıl geçiyor? Bunu nasıl yirmi dakikaya sığdırdılar anlayamıyorsunuz. Unutmayın, dizilerin ilk bölümleri her zaman değerlendirmek ve karar vermek için doğru değildir. Yani birkaç bölüm izlemeniz gerekiyor karakterleri tanımak için. Ona da biraz şans vermenizi öneririm. Diğeri ise oyun. Rise of the Tomb Raider. Ben Lara Croft oyunlarının hepsini oynadım. Yani Tomb Raider'ların ama tabii Tomb Raider falan değil. Lara Croft olarak herkesin aklında. Taş gibi kadın, çok güzel kadın, şöyle böyle. Özellikle erkeklerin en favori oyun karakterlerinden bir tanesi. Bu seferki Lara Croft titrek, sürekli üşüyor, yoruluyor. Ses efektleri muhteşem. Bayıldım. Görsel inanılmaz. Gözeneklerine kadar yapmışlar. Öncelikle grafiklerini anlatıyorum. Çünkü gerçekten grafikleri inanılmaz. Saçlarda hala çok başarılı değiller maalesef. Ama burayı atın, gözünün aşağı baksın, gerçek bir insan. Hikayesi çok güzel. Film gibi yapmışlar. Bazen bazı sahnelerde filmin içerisinde gibi, oyunun içerisinde gibi oluyorsunuz. E, film sahneleri gibi sahneler var ve siz de içerisindesiniz ve siz oynuyorsunuz onu. Bu ayki favorilerim bunlar değildi tabii ki. Daha fazlasıydı ama bu kadar kısıtlı vakitte bunları anlatabildim. İçlerinden sizin de beğendiğiniz ya da ay ben bunu kullanıyorum, senin sevdiğin şeyden nefret ediyorum ben aslında, iğrenç dediğiniz şeyler varsa lütfen videonun altına yorum yazmayı unutmayın. En kısa zamanda yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.